Kadehimi doğum günü kızının şerefine kaldırıyorum.
Bu surat ne böyle bebeğim? Bir yıl daha yaşlanıyorsun değil mi?
Bu doğum günümü asla unutmayacağım.
Ben gitsem rahatlar mısın?
Hayır. Yanlış anladın beni. Yani ben...
Gerildin ama. Görüyorum. Gerçi böyle de tuhaf oldu. Sana bu kadar yakın olup uzak görünmek çok zor. Ben kalksam ayıp olur mu?
Daha doğum günü pastasını kesmedik farkındaysan.
Bu sıra dışı doğum günümde radikal bir olaya daha imza atıyorum. <laughs> Pastasız doğum günü. Kalkıyoruz. Hep beraber.
E, geliyordu pastan ama.
Pasta için yer kalmadı. Yemekleriniz bir harikaydı. Hesap alabilir miyim?
Peki.
Neredesin ya?
Sen otur, sen otur.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
İyi geceler. Evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun.
Aa. Teşekkür ederiz.
Burası çok güzel. Bugün benim doğum günüm. Burada kutladık.
Öyle mi? Ne güzel.
Garsonlarınız...
Tekrar iyi akşamlar, iyi geceler.
Ay Emir hesabı ödeyecektim.
Koray halletti.
Gençleri tanıyor muydun?
Pek sayılmaz.
Sonra görüşürüz Feriha.
Ama çantam da var.
Çantanı aldık, yürü.
Hadi yürü.
Feriha, sen artık çık. Ben Cihan Bey'le konuşurum gerekirse. Saat çok geç oldu.
Çok teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.